Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde pazartesiyi salıya bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Orlando Magic Los Angeles Lakers, Phoenix Suns Milwaukee Bucks mücadelelerinden bir kombine ve salı günü Euroleague'de çift maç haftası başlıyor. Fenerbahçe Beko, Paris Basket, Real Madrid Olimpia Milano mücadelelerinden de elimden geldiğince, dilim döndüğünce bir kupon, bir ikili kombine çıkartmaya çalışacağım sizlere. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli benim için artık. Euroleague'de çift maç haftasındayız. Futbol bülteninin dar olduğu bu hafta arasında Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri basketbol heyecanına doyacağız. Tahminlerin nabzı basketbolda, Euroleague'de Avrupa'nın zirvesinde atacak. Arkadaşlar, daha yüksek güvenli tahminlerimiz ise katılda sizleri bekliyor. Mart ayının sonlarına gelirken Nisan kasasına hazırlık yaptığımız bu dönemde daha yüksek güvenli tercihler ve kazanma olasılığı daha yüksek olan kuponlar için videonun altındaki katıl butonundan üyelik edinebilirsiniz diyeyim ve artık maçlarımıza gireyim. Önce N B A maçlarına hızlı hızlı göz atacağım. Ardından Euroleague maçları özelinde biraz daha fazla konuşmak, biraz daha gevezelik yapmak, biraz daha tahminlerimi sizlere anlatmak istiyorum. Orlando Magic Los Angeles Lakers ile karşı karşıya geliyor. Saat ikide Kia Center'da oynanacak bu mücadele. Los Angeles Lakers yetmiş maçta kırk üç galibiyet yirmi yedi mağlubiyetle Batı Konferansı'nda dördüncü sırada. İlk dört yarışındalar. Playoff'ta ilk turda ev sahibi avantajını almak istiyorlar ki aslına baktığımızda Luka Doncic, LeBron James, Prince Bronny James ve arkadaşlarının üstündeki takımlardan Oklahoma'dan, Houston'dan, Denver'dan kağıt üzerinde çok da geri kalır yanları yok. Tabii uzun rotasyonunu saymazsak dostlar. Orlando Magic yetmiş bir maçta otuz üç galibiyet otuz sekiz mağlubiyette. Doğu Konferansı'nda artık play-in yapacaklarına kesin gözüyle bakıyoruz diyebilirim. Yani yetmiş bir maçta yirmi dört galibiyetli olan Toronto Raptors'ın altına düşerler. Son on maç zaten dokuz galibiyetlik bir fark var arada. Ne de Detroit Pistons'a yetişip ilk altı biletini alabilirler. Burada sanki sekizinci sırada da kalacaklar gibi bir his var içimizde. Tabii ilk sekiz çok önemli N B A'de. Öncelikle ilk dört, sonra ilk altı, sonra yedincilik, sekizincilik. Ya ilk onda her sıranın ayrı ayrı yeri mühim, kıymetli olmaya başladı bu play-in düzeniyle birlikte.
Los Angeles Lakers'ta LeBron James döndü, sakatlığı atlattı ve bu savunmada biraz daha kemerlerin sıkılması anlamına gelecektir. Ben Lakers'ın kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki tercihim mevcut. Phoenix Suns Milwaukee Bucks ile karşı karşıya geliyor. Saat beşte Phoenix Arena'da oynanacak bu mücadele. Phoenix Suns yetmiş bir maçta otuz dört galibiyet otuz yedi mağlubiyetle Batı Konferansı'nda onuncu sırada. Sonunda beklediğimiz play-in koltuğuna yerleştiler. Sezon boyunca onların aslında iyi bir takım olduğundan ve play-in biletini alabilecek potansiyelde olduklarından söz etmiştik. Milwaukee Bucks ise yetmiş maçta kırk galibiyet otuz mağlubiyetle Doğu Konferansı'nda beşinci sırada, Indiana ve Detroit ile birlikte dördüncü sıra için yarış verir konumda. İlk dört önemli, ilk turda en azından ev sahibi avantajını almak anlamına geliyor. İki takım da son dönemde aslında iyi basketbol oynuyor. E bir tarafta Giannis Antetokounmpo, diğer tarafta Kevin Durant var. Bir tarafta Damian Lillard, diğer tarafta Devin Booker var. Doğal olarak hücum opsiyonları yüksek, hücum çeşitliliği geniş bir iki takımdan söz ediyoruz. Ve ben bu maçta yüksek skor, yüksek tempo diyorum. iki yüz yirmi iki buçuk bareminin aşılacağını düşünmekteyim. Evet, N B A maçları ile ilgili görüşlerim bu şekildeydi. Şimdi Euroleague maçlarına geçeceğim. dört dakika içerisinde yaklaşık olarak iki Euroleague maçını yorumlamaya, tahminleştirmeye, kuponlaştırmaya çalışacağım elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Fenerbahçe Beko Paris Basket'i konuk ediyor. yirmi kırk beşte oynanacak bu mücadele. Fenerbahçe Beko otuz maçta yirmi galibiyet on mağlubiyetle Euroleague'de ikinci sırada haftayı açıyor. Tabii Panathinaikos'a karşı ikili averajda geride temsilcimiz ama ilk dört dışına çıkacağını zannetmiyorum Fenerbahçe'nin kalan süreçte. Son dört maça giriyoruz artık Euroleague arenasında ve Fenerbahçe ilk dörtte sanki yer alacak gibi, playoff'ta rakibini bekleyecek gibi görünüyor. Paris Basket ise sezon boyunca sürprizlerin takımı oldu. Euroleague'in en düşük bütçeli ikinci takımı hüviyetinde aslında Fransız ekibi. Fakat buna rağmen T J Shorts'un saha içi liderliğinde Nadir Hifis ile, Jantunen ile, Maodo Lo'suyla zaman zaman rakiplere çok korkulu rüyalar yaşatan yüksek tempolu basketboluyla gerçekten rakiplerin eşleşmekten çekindiği bir takım oldu Paris Basket. İki takım geçtiğimiz haftalarda, yani birkaç hafta önce Fransa'da erteleme maçında karşı karşıya gelmiş. Fenerbahçe Beko hücum reboundlarını domine ederek özellikle bu karşılaşmada çok kez ikinci şans sayısı yakalamıştı ve galibiyeti adımlamıştı. Şimdi Paris Basket için çok daha hayati önem taşıyan bir mücadele ama Fenerbahçe'de gerçekten iyi basketbol oynuyor. Monaco mağlubiyetini bir kenara koyalım. Anadolu Efes karşısında da son saniyelerde gelen Sertaç Şanlı'nın tipiyle Fenerbahçe kazanmıştı ve ligde de artık liderliği aldı diyebiliriz Sarı Lacivertler. Şaras Jasikevicius'un ekibinde özellikle Errick McCollum'un formu bence yüzleri güldürüyor. Onun sorumluluk alması, maç çehresi değiştirebilecek noktaya gelmesi Fenerbahçe'ye ayrı bir hücum opsiyonu katıyor gerçekten. Paris Basket'te de yine az önce de söylediğimiz gibi başta T J Shorts olmak üzere tempo seven çok isim var. Ben bu karşılaşmada yüksek skor ve yüksek tempo diyorum. yüz altmış sekiz buçuktan üst tercihi denenebilir. Real Madrid Olimpia Milano karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Movistar Arena'daki bu mücadelemiz yirmi iki kırk beşte başlıyor. Real Madrid otuz maçta on altı galibiyetle onuncu, Milano otuz maçta on altı galibiyetle on birinci sırada haftayı açıyorlar. on altı galibiyetli üç takım var. Anadolu Efes, Real Madrid, Milano. Efes bu takımlara karşı averajda üstün. Efes için şu anda play-in'den net bir şekilde söz edebilecek duruma geldik. Hatta belki bu son dönemdeki çıkış playoff'u da peşinde getirir, ne kadar da güzel olur. Ya Monaco, Fener, Anadolu Efes'in Olympiakos'tan, Fenerbahçe Beko'dan, Panathinaikos'tan kaçması çok çok önemli olur. Final Four yolunda bir Monaco eşleşmesi, Kızıl Yıldız eşleşmesi bence net bir bilet anlamına gelecektir. Maç özelinde Real Madrid Milano karşılaşması özelinde değerlendirmemizi yapacak olursak, Milano'da tabii Mirotic var ama yine pek çok sakat isim var. Ettore Messina'nın takımı sezonu çok kötü bir giriş yapmıştı. Belki biraz toparlandılar, hareketlendiler ama bence hala istenilen, beklenen o kadro kalitesini, yüksek bütçeyi sahaya yansıtabilen seviyede değiller. Real Madrid'de Chus Mateo yönetiminde yine sezonu çok iyi bir giriş yapmamasına rağmen son dönemde biraz daha sonuç anlamında toparladı. Chus Mateo'nun bu sezon Euroleague'de şampiyon olsa da ben takımın başında kalmayacağını düşünüyorum. O da ayrı bir nokta. Başta takımın yıldızı Mario Hezonja olmak üzere pek çok oyuncusuyla da ipler net bir şekilde kopmuş noktada. Ama Real Madrid son dönemde oyuncu kaynaklı reaksiyonlarıyla peş peşe galibiyetler alıyor. Hafta sonunda da Malaga deplasmanında kazanarak ligde normal sezonu lider bitirebilme yolunda çok önemli bir adım attılar, dev bir adım attılar. Milano karşısında da bence maçın net favorisi Real Madrid. İlk yarıdan öne geçip kontrolü ele almalarını, maç sonuna kadar üstünlüklerini taşımalarını bekliyorum. Birden bir tercihi bir kırk birlik oranı ile denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.